Hiç başına geldi mi? Bir arkadaşınla bir şey konuşuyorsun ve birkaç dakika sonra telefonunda o şeyin reklamı çıkıyor. Peki soru şu: Telefonlarımız bizi gerçekten dinliyor mu? Teknik olarak evet, telefonlar mikrofon kullanıyor. Ama sürekli gizlice dinlemek sandığımız kadar basit değil. Google, Apple ve Meta gibi şirketler sohbetleri dinlemiyoruz diyor ve bunu kanıtlayan ciddi bir delil de yok. Peki o reklamlar nasıl karşımıza çıkıyor? Asıl sebep şu: Telefonlar dinlemekten çok daha zekice bir şey yapıyor. Arama geçmişin, beğendiklerin, konumun, takip ettiğin hesaplar, hatta durduğun yerin süresi bile analiz ediliyor. Yani sen o ürünü söylemeden önce algoritmalar senin onu düşüneceğini zaten tahmin ediyor. Ama işin ilginç kısmı şu: Bazı uygulamalar mikrofon erişimi ister ve bu izin verildiğinde teorik olarak sesler işlenebilir ve uygulamalar seni dinleyebilir. Bu veriler reklam platformları ile paylaşılabilir. Kısaca cevap şu: Telefonun seni sürekli dinlemiyor ama seni senden iyi tanıyormuş gibi davranıyor. Ve belki de asıl korkutucu olan bu.